Aynen.
Öyle demişti. Şimdi de 5000 prim gününü bekliyorsunuz.
Aynen. Evet.
İlk açıklandığında hepimiz bekliyorduk. Yani 5000'i hepimiz bekliyorduk. Fakat bir son dakika golü oldu yani herkes açısından. 5000 5975 meselesi. Ben sözü size bırakmak istiyorum. Çünkü 5000 bekleyen o kadar çok izleyici var ki şu anda. Yani bir yandan anket de açtık. Mesela ankette sorduk. Dedik ki 5000 mi bekliyorsunuz diye sorduk. 600'e yakın kişi oy kullanmış. %73'ü 5000 bekliyor. Yani şu anda bu yayını izleyen izleyicilerimizin neredeyse %60'ı, %70'i 5000 bekleyen bir umut, bir haber çıkar, bir şekilde kamuoyu yaparız, sesimizi duyururuz da bu konuyu düzelttirebiliriz fikriyle bunu bekleyen izleyiciler.
Maalesef.
Onların sesi olmanız adına biz elimizden geldiğince bunları anlatmaya çalışıyoruz ama siz bu işin direkt olarak merkezinde olan ve bu sıkıntıyı yaşayan birisi olarak sözü size bırakıyorum. Buyurun.
İyi akşamlar öncelikle, iyi yayınlar Nalan Hanım ve Murat Bey. Ben çok fazla
İyi akşamlar.
teknik konulara girmeyeceğim. Çünkü teknik tarafı herkes tarafından biliniyor zaten. Tekrar söylemeye gerek yok bunu. Ben 5000 güne takılan bir kadınım. 47 yaşındayım. Eşimden ayrıyım. 2 tane çocuğum var. Biri üniversitede, biri ilkokula gidiyor. Devlet yardımıyla geçinen bir bayanım öncelikle bunu söyleyeyim. Biraz babamdan yetim aylığı alıyorum ve evimde hala çalışmaya devam ediyorum. Dışarıda iş bulamasam da evimde çalışmaya devam ediyorum. Bileklik örüyorum ki ev kiramı çıkarabileyim diye. Buraya kadar zar zor da olsa geçimimi sağlayabiliyordum. 5000 gün bakanımızın sözüyle 5000 gün sözleri çıkınca dedim ki oh yaşasın, ben emekli oluyorum dedim. Böyle bir sevinç, bir mutluluk. Çünkü benim tek ümidim emekli olmak. Hemen gittim harç bulacağım, borç bulacağım, işte kredi çekeyim dedim. Krediyi tabii bana vermediler. Çalışmıyorum çünkü. Ev kadınına hiç kimse kredi vermez. Oraya yalvar, buraya yalvar. Birine kredimi çektirdim. 2600 lira ayda kredi ödemem var. 5000 güne tamamladım. 4437 günüm vardı. 45.000 lira kredi çekmek zorunda kaldım. Zaten ben zar zor geçinen, ev kirasını zar zor denkleştiren, boşanmış bir kadınım. Benim yanımda destek olacak eşim yok. Ben kazanamazsam eşim kazanır diyebileceğim bir kimsem yok. Bir desteğim yok. Tek başıma mücadele etmek zorunda kalan bir kadınım. Dediğim gibi oraya kadar zar zor da olsa bir şeyleri denkleştirip geçinebiliyordum. Bu krediyi çektikten sonra benim tamamen hayatım alt üst oldu. İlk ay oradan borç buldum, buradan borç buldum. Kredimin ilk taksitini ödedim. Kredimin ikinci taksiti geldi, ayın 18'iydi. İkinci taksitimi ödeyemedim.
Üçüncü taksitimi de ödeyemem, dördüncüsünü de beşincisini de. Mümkün değil. Ben emekli olduğumda çok rahat ederim. Kredimi de rahat rahat öderim. Çocuklarıma da bakarım. Her şeyi yapabilirim diye planlarım vardı. Ne zaman ki o açıklandı, kademeli prim geldi. Benim gerçekten hayatta hiçbir beklentim kalmadı. Çünkü ben çocuklarıma bakmak zorundayım. Çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılamak zorundayım. Ben bir anneyim öncelikle. Ve bu sıkıntıyı yaşayan çoğusu da bayan, kadın, zorluklar çekmiş kadınlar. Ben kendim bildim bileli hep çalıştım. Bazıları kayıt dışı çalışmaydı, bazıları sigortalıydı. Ancak o kadar tamamlayabildim. 5000 güne ya da 5900 güne tamamlayamadım. Bu benim suçum değildi. Şartlar onu gerektiriyordu. O şekilde oldu. Ben şu anda <clears throat> hayata çok umutsuz bakıyorum. Dediğim gibi benim tek ümidim emekli olmaktı. Emekli olurum, her şey düzene girer, bir şeyleri başarabilirim diyordum. Şu an emekli olamadım, üstüne üstlük bir de borçlandırıldım. Bu borcu ödeyecek mümkün değil durumum yok. Ve bir başkasına çek.
Siz tabii bu borçlanmayı o dönem bakanın yaptığı açıklamalar üzerine gidip
Evet. Tabii ki de, tabii ki de.
bir de şunu hatırlatmak lazım. 2022'de daha uygun olduğu için, yani borçlanma çok daha uygun olduğu için kredi çekip bunu yaptınız.
Aynen öyle.
Yani bekleme, şöyle bir şey söylemek lazım.
Aynen öyle.
Sonuçta 2023'e kalsaydınız çok daha fazla para ödeyecektiniz. Bakanın açıklamalarını referans alarak bu riske girmediniz, girmek istemediniz ve bu şekilde bir yola girdiniz.
Aynen.
Sizin gibi yapan, aynı şekilde bu yöntemi uygulayan ve şu an zor durumda olan çok fazla kişi var.
Evet.
Yani işte zaten bunu anlatmaya çalışıyoruz. Buyurun.
Ben de işte şu an 45 bin çektim ama 2023 fiyatlarını bekleseydim 76 bin gibi bir para ödeyecektim. Bu da çok fazla olacaktı. Dedim ki bu kesin çıkacak ya, niye ben kredimi çekmeyeyim? Gideyim çekeyim, 70 bin ödeyeceğime 45 bin ödeyeyim dedim. O kadar güvendim yani. Koştura koştura kredi çekmek zorunda kaldım. Ama olmadı. Şimdi önümüz bayram. Çocuklarım var. Ben gidip çocuklarıma alışveriş etmek istiyorum. Bayram alışverişi etmek istiyorum. Bayram çocuklara geliyor. Ben şu an benim psikolojim o kadar bozuk ki. Ben bir anneyim. Topluma faydalı evlatlar yetiştirmem gerekir benim. Ama ben bu psikolojideyken topluma faydalı çocuklar da yetiştiremem ki. O kadar çaresizlik içinde, o kadar bir çıkmazın içindeyiz ki. Benim artık hiçbir şey yapasım yok. Dışarı çıkmıyorum. Çoğu zaman yemek yiyemiyorum, uyuyamıyorum. Günün çeşitli saatlerinde ağlama krizlerine giriyorum. Ağlamaktan yoruldum.
Aklıma geldikçe ben oturup ağlıyorum. Ben ne yaparım? Ben nasıl bu çıkmazın içinden kurtulurum diye sürekli ağlama krizlerine giriyorum. Ve bundan benim çocuklarım da etkileniyor. Yazık değil mi benim çocuklarıma? Bana da yazık. Kendimden geçtim. Benim çocuklarıma yazık. Ben niye durduk yere, yani Bakan Vedat Bilgin öyle 5000 gün denmedi gibi söylemleri oluyor. Ama ben niye durup dururken gidip kredi çekeyim ki kendimi öyle bir yükümlülüğün altına sokayım? Demek ki ben bir duyum aldım. Sizin onların sözüne güvendim. Gittim koştura koştura bu doğum borçlanmasını yaptım. Niye durduk yerde hiç kimse gidip kredi çekmek ister mi? Ve ben şu anda beni o kadar zor duruma düşürdüler ki ve birçok arkadaşımı, özellikle birçok kadın arkadaşım aynı benim durumumda. Belki benden kötü olanlar da var, bilmiyorum. Ama benim derdim şu an bana büyük. Herkesin derdini evet düşünüyorum, ağlıyorum ama en çok kendime ve çocuklarıma ağlıyorum ben. Artık birileri bir şeyler yapsın, biz bayrama mutlu girelim artık. Doya doya gidip alışverişimizi yapalım. Çocuklarımızın istediklerini alabilelim. Kendi gidip dışarıda bir çay içme lüksümüz yok bizim ya. Benim yok yani. Gidip dışarıda çay içerim de 3 lira, 5 lira, 10 lira hesap öderim diye bu korkuları yaşıyoruz biz ya. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyım. Ben devletime güvenmeyeceksem kime güveneceğim? Ben bir anneyim en önemlisi. Ben 2 tane çocuk yetiştirdim, yetiştirmeye de devam ediyorum. Niye ben bu yükümlülük altına giriyorum? Gerçekten çok zor durumdayız. Artık birilerinin dur demesi lazım ve bunu acilen yapmaları lazım. Çok acilen, benim 3. taksitim geliyor, 4. taksitim gelecek. Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapacağım yani? Biri bana çıksın desin ki şunu şunu yap desin, ben onu yapayım. Ama şu an yok. Hiç kimse bana kalkıp da ben size yardım edeyim, işte sizin kredinizi ödeyeyim, sizin ev kiranızı ödeyeyim çıkıp kimse demez. Benim ev kiramı ödemediğim zaman ev sahibim kapıma dayanır. Elektriğimi ödemediğim zaman elektriğim kesilir. Ama bu mağduriyeti artık birilerinin görmesi lazım, birilerinin dur demesi lazım. Biz en yakın zamanda seçimden önce, hatta bayramdan önce biz bayrama mutlu, huzurlu girmek istiyoruz. Lütfen bu bayramdan önce bize bu müjdeyi versinler. Ne şekilde bunu yapacaklar bilmiyorum. Çok da zor bir şey değil yapılacak işlem aslında. Hepimiz SGK uzmanı olduk. Bu işin içinde dura dura oradan duyduğumuzla, buradan duyduğumuzla biraz daha okusak avukat falan olacağız zaten. Çünkü hep kafamız bunlarla meşgul. Sürekli internet haberlerine bakıyoruz. Bir gün o çıkıyor, bir gün mutlu oluyoruz. Ertesi gün üzülüyoruz. Artık net bir şey olsun, biz de önümüze bakalım. Önümüzü görelim artık. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Fazla da vaktinizi de almak istemiyorum. Ama gerçekten zor durumdayız. Artık bu olaya bir el atılması gerekir. Ağlamaktan yorulduk. Çok yorulduk ağlamaktan.